Öncelikle merhaba, katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Ben şu an geçen sene de tam bu zamanlarda mekansal adres kayıt sistemine başlamıştık. Bugün itibariyle de bunların sunumunu yapıyoruz. Aradan bir sene geçmiş. Tabii bizim için nasıl geçti biz de anlamadık ama ben de bunun sunumunu yapacağım şimdi. Şimdi projenin ilk önce amacı ve kapsamı neydi ona bakalım. İlk önce projenin amacı iller içinde mevcut verinin kullanılarak mekansal adres kayıt sistemine aktarılması, sahayla birlikte güçlendirilerek doğru, güvenilir bilginin MAKS veri modeline göre NVY bünyesindeki mekansal adres kayıt sistemine aktarılmasıydı. Proje kapsamında pilot, tabii bu pilot bir projeydi. Hangi iller bu pilot projeye alınmıştı? Yalova, Afyonkarahisar, Gaziantep, Elazığ, tüm il özel idare, OSB'ler, serbest bölgeler dahil olmak üzere ilin tamamı. Erzurum'un ise sadece büyükşehir sınırları içinde kalan Aziziye, Palandöken ve Yakutiye'nin merkez ilçeleri baz alınarak bir proje yapıldı. Peki bu kapsamda ne kadar bir veri vardı, ne kadar sahadan toplanması gerekiyordu, ne kadar bir veri aktarılacaktı? Proje alanında tabii 1122 tane köy bulunuyordu. Mahalle sayısı 3669 tane mahalleydi. Cadde, sokak, bulvar, meydan kaydı 46.000 taneydi. Numarataj sayısı 1.250.000'e aşkın bir numarataj sayısı vardı. Bağımsız bölüm olarak da 2 milyona yakın bir bağımsız bölüm kaydı vardı. Peki biz bunu nasıl yaptık? Tabii bunun için bir ilk önce saha öncesi bir çalışma gerekiyordu. Tabii bunların detaylarını anlatacağım daha sonrasında. Saha çalışması gerekiyordu. Daha sonra ise verinin entegrasyonu gibi ofis çalışmaları gerekiyordu. Çok basitçe şematize edersek bir AKS veri tabanı, yani eskiden UAVT'de veri kayıtlı olan text tabanlı bir adres bilgisi vardı. Bizim elimizde ise henüz bununla eşleşmemiş yol bilgileri, bina bilgileri vardı. Bu bilgiler kullanıcının tabletine yüklendi ve bununla ilgili sahaya çıkıldı. Bununla beraber bir de ofiste bir kontrol ekibi oluşturuldu. Sahadan sürekli senkronizasyonla, anlık olarak senkronizasyonla veriler geldi. Ve ofisten de sürekli sahaya yeni veriler, iş emirleri gönderildi. Tabii uyuşmayan veriler anlık olarak işte doğru toplandı ya da yanlış toplandı şeklinde sahaya geri dönüldü. Sahadan da düzgün verilerin gelmesi sağlandı. Bu kontrol ekibinden de geçen ürünler MAKS veri modeline göre sisteme entegre edilmeye çalışıldı.
Tabii ofis öncesi çalışmada sahaya çıkıyorsunuz sonuçta. Sahada boş bir arazinin üzerine çıkmamanız gerekiyor. Elinizde belirli verileriniz, belirli vektör altlıklarınızın olması gerekiyordu. Biz ofis çalışmasının öncesinde ilk önce neleri çizdik? Bina poligonlarını çizdik. Bunlardan tabii belediyenin elinde bulunan hali hazırlar, imar haritaları, uydu görüntüleri varsa bunları kullandık. Artı yol çizgileri, bunlar yine uydu görüntülerinden, varsa belediyelerin altlıklarından, sokak isimleri girilerek oluşturuldu. Daha sonra ise bu veriler dediğim gibi tablete yüklendi. Ve bununla ilgili bir de yazılım süreçleri vardı tabii. Yazılım süreçlerinde neler vardı saha öncesinde? Biz ilk önce mobil yazılım yapıldı. Bu mobil yazılımda sahaya iş emrinin gönderilmesi, yani git şu sokaktaki numaratajları topla gibi. Ayrıca senkronizasyon, çünkü anlık olarak kullanıcıdan veri almanız gerekiyor. Bu verinin doğruluğunu teyit etmeniz gerekiyor çünkü tekrar sahaya çıkmamanız için. Ve offline çalışabilmesi gerekiyordu. Dediğim gibi İl Özel İdare'nin de yetki alanındaki yerler kontrol edildi ve çoğunlukla mobil ağın olmadığı yerlerde de veri toplama işi yapıldı. Bu nedenle de offline olarak da çalışabilme özelliği vardı. Ofis uygulamasında ise verinin kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde editlenmesi için yardımcı programlar yaptık. Bunlar MapInfo üzerinde yapıldı. Ve hatalı kayıtların belirlenmesi için, çünkü MAX veri modeline uymayan kayıtların anlık olarak sorgulanması gerekiyordu. Artı bir de raporlama yazılımlarının yapılması gerekiyordu. Sağ tarafta mobil yazılımın ekran görüntüsü görünüyor. Tabii bu tabletlerle sahaya çıkıldı. Saha metodolojisi nasıl oldu? Tabletlerle sahaya çıkıldı. Saha personeline dediğim gibi bir iş emri, yani routing verildi. İşte bu sokakta veri toplayacaksın gibi. CSBM kaydı, yani cadde sokak bulundu. Ondan sonra bu sokağın biz fotoğrafının çekilmesini istedik. Yani sahada bu tabelası görülüyor mu, görülmüyor mu şeklinde bir feedback gelmesini istedik. Bina önüne, cadde sokağı bulduktan sonra binanın önüne gelindi ve binanın fotoğrafı çekildi ve kapı numarasının teyidi yapıldı. Tabii bir yandan da bu AKS veri tabanındaki kayıtlarla kontrol ediyor. Yani hem sahada AKS verisi var, adres kayıt sistemine girilen belediyelerin girdiği kayıtlar var ve bu sahada doğrulanması sağlandı. Binanın fotoğrafının çekildi ve numarataj girişlerinin tespit edildikten sonra AKS kapı numarasıyla eşleştirildi. Eksik bina varsa bunlar raporlandı. Fazlalar varsa yine aynı şekilde bunlar raporlandı. Ve bağımsız bölümler, yani daireler teyitleri yapılarak bir sonraki çalışmaya geçildi.
Tabii biz bu saha çalışmasında sokak sokak gezdik. 1.250.000 tane numarataj kaydı vardı ve her bir bina için 3 adet fotoğraf çekildi. Tabii hani şu an meşhur bir söz var, hayaller böyle ama gerçekler nasıl? Biz böyle bir sokaklar hayal ediyorduk ama gerçekte neler vardı? Biraz onlardan ekran görüntüleri koydum. Tabii her taraf Tunalı Hilmi gibi ya da işte İstiklal Caddesi gibi yerler değil. Anadolu'nun her tarafında köylere girerek geziyorsunuz. Gerçekler de aslında biraz böyleydi. O şimdi asker gibi normalde sokak tabelasını arıyorsunuz ama orada işte burayı çöp dökmek yasak, o şimdi asker gibi yazıları daha çok buluyorsunuz. Kapıların üzerinde de çoğunlukla kapı numarası bulunmuyor. Tabii bunlarla ilgili tabii biz oranları da ilerleyen sunumlarda vereceğim. Yine bir saha görüntüsü. Dediğim gibi bu aylarda çıktık ve Aralık Mart ayında sürekli sahadaydık. Kış ayıydı. Çoğunlukla hani sokak tabelaları yoktu ama bunu gerçekten iyi yapan belediyelerde var. Bunu şu an onların hakkını da yemeyelim. Ama genel olarak sokak isimlerinde ve kapı numaralarının sahada bulunması açısından ciddi anlamda eksikliklerimizin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada aslında şimdi bizim vatandaşımız hani navigasyonla işinde de uğraştığımız için biz bir şeyi tarif etmeyi çok seviyoruz. Acaba bu kültür neyden geliyor diye düşündüğümüzde aslında gerçekten ben bunun sahada bir tabelaların olmamasından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani çünkü birine gideceksiniz, adresi istiyorsunuz, işte sokak ismini söyle diyorsunuz, sokak ismiyle gelemezsin diye bir cevap geliyor ilk önce. Çünkü sokak tabelalarını falan çoğunlukla yok. Mutlaka bir sokak tabelası istiyorsunuz ama genelde tarifler işte şu caminin yanında, şu bakkalın yanında şeklinde oluyor. Ama bunu da aslında vatandaşın böyle davranmasının sebebi de gerçekten hani sahada adres verilerinin çakılı olmamasından kaynaklandığını düşünüyorum ben. Yani mesela tabelalarda da aslında bir standardın bence hani belki burada belediyeden de katılımcılar var. Belki hani numarataj işiyle uğraşanlar var. Belki de bunların belki standardı olması gerekiyor. Çünkü insanlar gerçekten hangi mahallede oturduklarını bilmiyorlar. Hani kapı numara 2 numara var ama bu 2 numara hangi sokağa ait, hangi mahalleye ait çok net olarak bilinmiyor. Bazı tabelalarda bu var. İşte Karşıyaka Mahallesi, şu sokak 22 numara gibi tabelalar belki daha kullanışlı olabilir diye düşünüyorum. En azından insanlar tek bakışta hangi mahalledeler, hangi sokaktalar bilinmesi açısından önemli. Çünkü insanlar cadde sokağını bilseler bile özellikle mahalle sınırında yaşayan insanlar hangi mahalleye ait olduğunu net olarak bilemiyorlar. Yani bunu belki hepimiz yaşıyoruzdur.
Şurada ortadaki resimde mesela güzel bir örnekti. Üstte mahalle ismi yazılmıştı. Ortada kapı numarası, en altta ise sokak ismi yazılmıştı. Hani netlikten dolayı göremiyor olabilirsiniz ama bu şekilde tabelalar da var. Gayet de başarılı olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde Aralık ayında Elazığ'da, Gaziantep'te, Erzurum'da, Yalova'da. Ofis çalışmalarında neler yaptık? Biraz onların da ofis, daha doğrusu sahadan gelen veriyi nasıl işledik, neler yaptık onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sahada gönderilen numarataj verisini bina poligonlarıyla, yani elimizde daha önceden çizmiş olduğumuz bina poligonlarıyla eşleştirdik ve bunların kodlarını girdik. Sahadan verilen bilgiye göre kapının ne tarafta olduğunu, çünkü hani kapı numarası caddeye mi bakıyor yoksa kenarda mı bakıyor, bu bilgiler de Max veri modelinde olması gereken bilgilerdi. Bunları topladık. OAVD'de olan fakat sahada olmayan kayıtları idare ile çalıştık. Kayıt coğrafi olarak var ise sahada kaydı bulunarak eşleştirdik, yok ise raporlamasını sağladık. İdari bileşen katmanlarını çizdik. Tabii burada bizim daha önceki sunumlarda da bahsedildi. Mahalle sınırlarını ya da idari bileşenlerinin tamamen yetkilisi mahalli idarelerde yer alıyor. Biz sadece OAVT'deki, AKS'deki verilere göre o sokağın o mahalle içinde düşmesine göre parsel sınırlarından ya da akarsulardan ya da tepelerden sınırlar geçirerek veriyi entegre etmeye çalıştık. Daha sonrasında ise Max veri modeline göre datayı düzelterek kuruma teslim ettik. Çalışma sonucunda neler çıktı? Biraz ona bakalım. Biz çalışma sonucunda cadde, sokak, bulvar, meydan kaydının %6'sının sokak isminin değişmesi gerektiğini raporladık. Neler vardı? Mesela mahalle sınırında refüjün bir tarafı Cumhuriyet Caddesi, diğer tarafı Atatürk Mahallesi olarak yazılmış olan kayıtlar vardı. Ya da Gaziantep'te mesela bunun çok örneği vardı. Mahalle sınırında bir taraftan tek numaralar farklı CSBM kaydında, çift numaralar farklı CSBM kaydında gibi sorunlarla karşılaştık ve bunların sokak isimlerinin değiştirilmesi için raporladık. %6'lık bir kısma denk geliyor. CSBM'nin tipini değiştirdik. Yani caddeyken bulvar, bulvarken sokak olması gereken kayıtlar raporlandı. Bu da %10'luk bir kısmına tekabül ediyor. %18'lik kısmında ise tanıtım numarası değişti. Bunlar daha çok Max veri modeline uymayan kayıtlardı. Yani Max veri modeline göre tanıtım kodu boş olan bir kaydı sisteme atamıyorsunuz. Eskiden girilen kayıtların düzeltilmesi için raporlandı.
Şimdi çalışma sonucunda tabii biz bir sokak başında tabela durumuna baktık. Sokağın başında tabela var mı? Bir de sokağın sonunda tabela var mı diye baktık. Türkiye'de şöyle söyleyeyim, %53'ünde, yani Türkiye'de demeyeyim, çalışma alanında %53'ünde sokak tabelası yoktu. Sokağın başında tabela yoktu. %38'inde ise sonunda tabela yoktu. Çalışma sonucunda çıkan ilginç bir oran. Yine %4'ünün kapı numarasının değiştirilmesini raporladık. Yani yanlış kapı numarası almış ya da MAKS veri modeline göre uymayan kapıları raporlayarak değiştirilmesini istedik. %3'ünde numarataj tipinin değiştirilmesini raporladık. Bu çok, çok önemli çünkü eskiden AKS veri tabanında köşe binalar önemli çift sayılabiliyorlardı. Yani belediye elinde bir altlık verisi yoksa bunların kaç tane bir binada kaç tane giriş varsa o kadar bina varmış gibi atılıyordu. Tabii bu MAKS'la birlikte coğrafi olarak bakıldığında bunların tiplerinin değiştirilmesini, bina ana girişse bunların tali girişe ya da bağımsız ana girişe, yani dükkanlara çevrilmesi gibi tespitler oldu. %4'ünde bağımsız bölüm kullanım türü, yani dairelerin kullanım tipinin değişmesini raporladık. Yani ofis, mesken olarak girilmiş ya da işte bunun ofis olarak değiştirilmesi gibi şeyleri raporladık. Şimdi projenin getirdikleri biraz da kısa tutmak istiyorum. Aslında MAKS'ı herkes burada biliyor ve hani beklentileri biliyor. Bundan sonraki süreçte belediyeler NVI'deki hazırlanmış olan servisleri kullanarak kendi verilerini sisteme entegre edebiliyorlar. Yani biz ilk datayı topladık, bunu MAKS veri modeline göre sisteme attık. Bundan sonraki numarataj işlerinde bu belediye kendi web ekranı üzerinden ya da kendisi isterse servis kullanarak verilerini MAKS'a entegre edebiliyorlardı. Ellerinde veri olmayan idareler için güncel bir numarataj datası oldu. Yani mevcut veriyi topladık. Bunun üzerine belediyeler isterse kendi numaratajlarını tekrar yapabilir ya da değiştirebilirler. İdareler için toplam bina sayısı, konut sayısı, mesken sayısı, iş yeri sayısı, adres sayısı gibi bilgilerin coğrafi olarak raporlanması ve analiz edilmesi açısından önemli bir altlık olduğunu düşünüyorum. Yine bina ruhsatlarının coğrafi veri tabanı üzerinden verilmesi sağlandı. Şimdi kazanımlar konusunda aslında bunun ucu çok açık. Yani elinizde coğrafi veri olduğu sürece birçok şey yapabilirsiniz. Bundan önceki sunumlarda da bunun örneklerini gördük. Yeter ki elinizde bir data olsun. Hani yazılımlarla birçok şey yapabiliyorsunuz ama her şeyin temeli elinizde sağlam, güvenilir bir datanın olması. Elinizde düzgün bir datanız varsa analizleriniz doğru çıkacaktır. Ama elinizde altlığınız yoksa ya da coğrafi bir datanız, doğru bir datanız yoksa bunların hepsi boşa gidecektir diye düşünüyorum.
MAX projesi tamamlandığında ülkenin tamamının coğrafi adres veri tabanı olacak. Bu önemli bir şey. Tabii burada eskiden hani böyle bir data yoktu. Daha çok sözel bir veri tabanı var ve analize çok da uygun olmayan bir veri tabanı var. Ama şu an bütün Türkiye'nin bir adres veri tabanı olmuş olacak. Yapı stoğunun tespit edilmesinde önemli bir kaynak olacak. Çünkü Türkiye'de hala ne kadar binamız var sorusunun cevabı net değil. Bu mekansal adres kayıt sistemiyle ya da bu projeyle bundan sonraki yapı stoğunun da tam ve doğru olarak tespit edilmesi mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Geçen sunumlardan TÜİK'ten Birkan Bey vardı, şu an aramızda değil ama TÜİK bu konuyu yakından takip ediyor ve bunun ihtiyacını biliyor. Bir nokta da olsa artık bir numarataj verisinin, bina verisinin ülkemizde bir yerlerde olması gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Hani çevre şehircilik de bununla ilgili çalışıyor. MAX projesi de için çalışıyor. Ama önemli olan şey verinin mutlaka bu verinin üretilmesi. Bunda herkes hemen hemen hemfikirdir diye düşünüyorum. Önemli olan bir verinin mutlaka bir artık yani sene 2015 oldu. Belediyelerde diyor ki hani numaratajları konuşmayalım artık. Yani bunun üzerine artık numarataj değil de bina değil de artık analizleri konuşalım diye düşünülüyor. Ayrıca afet durumunda önemli bir hasar tespit çalışmalarında önemli bir şey, etken diye düşünüyorum. Çünkü bir deprem oldu. Depremde her şey yıkıldı ama siz yardım götüreceksiniz ama hangi adrese yardım götüreceksiniz? Ya da bu binada kaç kişi yaşıyor? Enkaz altında kaç kişi kaldı? Bunun sorularının cevabı net değil. Bu da bu coğrafi veri tabanı oluştuktan sonra, çünkü bir afet olduğunda zaten afete maruz kalan ya da afete yardım edecek olan kişiler dışarıdan gelecek insanlar. Dışarıdan gelecek insanlar orayı bilmiyorlar, adres bilmiyorlar, o binada kaç kişi yaşadığını bilmiyorlar. Bu anlamda da büyük bir altlık olacağını düşünüyorum. Yine mekana dayalı istatistik verilerin hazırlanmasında önemli bir katkı sağlayacağını söyleyebilirim. Ve bunları uzatmak mümkün tabii. Hani süreden dolayı biraz hızlı geçiyorum. Önemli olan tabii verinin toplanması ve servis edilmesi diyebiliriz. Ben teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için.